Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 gizemlerinin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün hayalet kızı inceleyeceğiz sizlerle. Saatin arkadaşlar 11, 12 ve 1 civarlarında olması gerekiyor. İkincisi de arkadaşlar gördüğünüz gibi tam şu bölgede olacak arkadaşlar. Tekrar işaretliyorum. Tam bu bölgede arkadaşlar hayalet. Hemen sizleri hayaletin yanına götüreceğim. Motoruma binip. Arkadaşlar kesinlikle mod değil. Oyunda olan bir şey. Daha önce de videolarını izledim internetten. Hepsi de çalışıyor. Bakalım bizde görünecek mi? Daha önce hiç denemedim. Hemen deniyorum. Şu şekilde çıkalım yukarıya doğru. Ve hayaleti inceleyelim. İşaretlediğim yere doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bir yere bırakalım arkadaşlar motoru. Evet arkadaşlar, şimdi etrafımızı inceleyelim. Burada görünür bir şey yok. Sağ tarafımı kontrol ediyorum. Şöyle bir saniye. Burada da görünür bir şey yok arkadaşlar. Lan! Abi evet. Gerçekten çalıştı benim bilgisayarımda da. İnternette daha önce görmüştüm. Fake falan dedim ama gerçekten bende de var. Kesinlikle mod yok. Gördüğünüz gibi bir hayalet var. Bir ateş etmeyi deneyeceğim. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Doğal olarak hayalet zaten öyle olması da gerekirdi. Şöyle bir yanına yaklaşacağım. Ah. Yok oldu. Bir dakika. Bir dakika. Git. Ha, tamam. Tamam. Belli bir mesafeden fazla yaklaşmamak lazım arkadaşlar. Şöyle yaklaşabildiğim kadar yaklaşıp sniper'la yakınlaştıracağım. Detaylı inceleyeceğim arkadaşlar hayaleti. Tam bu nokta süper. Şöyle bakıyorum. Abi şuna bakın ya. Etrafında da bir şeyler dönüyor. Daha da korkutucu oldu bu şekilde. Vay be. Değişik arkadaşlar. Altta da kan var herhalde. Şimdi yanına gitmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Şöyle pistol alalım. Hayalet yok oldu. Bir de kan var burada. Ve Jack diye bir isim var burada. Kimdir nedir bilmiyorum. Şöyle bir ateş edelim, ne olacak? Şöyle etrafa sıkalım. Hiçbir şey oldu yok arkadaşlar. Ama en azından böyle bir gizemin olduğunu sizlere gösterdim arkadaşlar. Tabii daha çok gizem var GTA 5'te. Mesela Easter egg'ler var. Yani kamplar falan var. Bunlara da gireceğim arkadaşlar bir sonraki videolarda. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Sonuna geldik videomuzun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.